İyi ki doğdun.
Hala bir şey yapmadım.
Hadi söyleyin iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Geçsene sen de.
Sözlerini karıştırdım he. Evet de.
Evet, tekrar ediyoruz.
Bak. İyi ki doğdun Ahmet.
Tekrar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ahmet. Yunus daha çok karıştırdım bak. Bak Ahmet diyor bu.
Ahmet diyecekler.
Önce başka bir şeyler daha var.
Evet.
Ortada.
Şimdi üfle. Resim çekiyor mu?
Ne? Burası duman.
Üfle oğlum.
Video şu an video çekiyor.
Aysu sen değil.
İyi ki doğdun. Üfle.
Eşyem.
Alkışlayın şimdi.
Hı.
Şimdi kes pastanı oğlum.
Ben nasıl kestim?
Resmini çekmiyor mu?
Dur. Çünkü ya video daha önemli ya.
Kes iki eline bir kes. Babana bak.
Songül teyze şunu bunları çıkartır mısın? Burası biraz koktu da bunun yüzünden. Çok zor.
Kessin.
Bunu şöyle kestim. Tamam.
Daha şimdi arkadaşların hediyeni versin.
Şimdi hediye verirken baban en son hediyeyi verecek.
Ben vermeyeceğim.
Anne çekecek o an.
Çünkü ben hediye isteyeceğim.
Tamam sen.
Berre hediyeyi verirken kalkıyorsun ayağa. Kalkıyorsun.
Benimkiler böyle şurada.
Ondan sonra Ahmet sen de kalkıyorsun ayağa. Şşş.
Kalk.
Ahmet kalk.
Kalk ayağa. Teşekkür et.
Şimdi
Teşekkür ederim.
Sarıl Berre'ye.
yetmiyor o kadar.
Teşekkür et. Sarılın komşu kızsınız ya.
Elini sıkacaksın, elini.
Teşekkür et.
Elini sıkacaksın, öpüşeceksiniz.
Lan!
Şöyle yanak yanağa ya.
Ya ben öpüşmem.
O komşu kız anne. O senin ablan küçüklükten beri berabersiniz.
Şş. Bak yanak yanağa. Bak ben nasıl hoş geldin.
Tamam teşekkür et o zaman. Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Çocuklar bak şimdi. Ben nasıl hoş geldiniz dedim, sonra hepsinin yanağından öptüyse bu arkadaşlıktır.
Benim gibi.
Heh.
Bu da Arda'nın gel Arda ver hediye.
Sen de o şekilde yapacaksın. Hadi.
Ben yapamam.
Teşekkür ettin.
Tamam.
Ben
Tamam.
Video çekiyorum hadi.
yapamam.
Tamam şimdi Arda veriyor. Arda ile öpüşüyorsun.
Ya.
Arda geldi mi?
Evet, yüz yüze yüz yüze bak oğlum bak.
Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Birbirinizi de yanak yanağa öpün. Heh, bak.
Ay.
Şimdi babam verecek.
Heh.
Ya.
Sen ver.
Hı.
En sonuncusu kimin?
Oğlum bırak oraya hediyelerini.
En sonuncusu dana kadar ama. Ya. Evet, burası hala kokuyor. Ya.
Çabuk çabuk çabuk.
İyi de pasta mı? Pasta kokuyor bir şey.
Evet, oğlumun hediyesi. Oğluma çok güzel bir hediye aldım. Oğluma şimdi onu takdim ediyorum. Doğum günün kutlu olsun oğlum.
Al oğlum.
Şimdi Yunus bence şimdiden çünkü ekşi olmaya başladı.
Ha. Ya kameraya gösteriyorsun. Bak kameraya Ahmet.
İyi ki doğdun oğlum.
İyi ki doğdun Ahmet.
Doğum günün kutlu olsun.
Hadi kameraya gösteriyorsun, benim hediyem yaşasın diye de bağırıyorsun.
Eyüp resim de çek.
Ya böyle bağırmam ben.
Evet.
Aa, sen de abartma Eyüp.
Zaten sesim kısık.
Hadi.
İyi doğdun Ahmet.
Tamam.
Kapat da resim çek.
Evet. Hediyeni de.
Resim hadi resim çek de.
Bir de kafam okunacak değil. Ahmet.
Öbür kamerayı da çalıştıracaktım ki.
Ahmet. Daha çok
Hangisini?
Öbürünü.
acıyor, burnum daha çok acıyor. Hep iyi ki doğdun Ahmet.
Kapat şimdi.
İyi ki doğdun.
Şimdi arkadaşların hep yanına gelsin.